Walk down slow when the lights sauce. Tell my bitch I make a living on the race course.
Oyun Oynar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben, kanka kız beni seviyor.
Ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte MİNECRAFT Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Yasin var. Hoş geldin Yasin.
Bir de bir tane kız var.
Aynen, bizim takımda bir tane kız var. Ben demirleri almaya başladım.
Ben demirleri bulamıyorum, o sıkıntı.
Ben buldum. E, beyler e, Minecraft falan videolarında facecam istiyorsanız ya, e, face
Ha gördüm seni. Şerefsiz. İki level yaptın mı? Allah belanı versin, yap yap. İki level yap şunu.
facecam istiyorsanız facecam koyayım, yorumlarda belirtin.
Ya ben diğer diğer demire gidiyorum ya. Sizin gibi arkadaşlar lanet.
Bu kız mı lan? Neresi kız lan bunun? Aa, kız mı?
Kanka şey bıyıklı Recep İvedik o.
<laughs> Bakayım. Ben ortaya gideceğim.
Kanka sen demir aldın, sen git. Kuş uçamadı.
<laughs> Kuş öldü.
Kuş uçamadı, kuş uçamadı.
<laughs>
Tavuk. Bizim adada tavuk var. Öldürdüm. <laughs>
Johnny Sinas.
Johnny Johnny.
Yeah Johnny.
Hey Johnny, ne haber?
Ben ortaya gidiyorum Johnny.
otuz iki demirle açılıyor. Altını açacağım ben.
Ben ortaya gidiyorum Johnny.
Kanka ben altını açtım.
Johnny ortaya gidiyorum Johnny. Kaptırdım. Ama puppy girl. Yasin. Ay Johnny. Johnny ben ortaya gidiyorum Johnny.
Batu öldün mü?
Hayır.
Diamond altın çal gel.
Ne kadar kolay diyorsun. Şimdi bir dakika Johnny. Ortadayım Johnny. Hadi çıkabilirim. Yasin adamla kavga mı ediyorsun?
Hayır.
Lanet olsun ya, aşağı düştüm ya.
Allah belanı versin.
Ya Johnny ya. O Johnny sen gelsene ya.
Kanka dur.
Hadi. <gasps> Johnny blok bitti.
Kanka geliyorum, bekle. Geliyorum.
Son şey deneyeceğim.
Şu kız altını açtım da.
Aa! Yasin.
Kanka koşamıyorum zaten, sus.
Aa, üç tane diamond.
Ha helal, getir.
üç tane ne işimize yarayacak?
Ha açmış şerefsiz. Hmm, altın mı alacağım?
Şöyle toplayayım diamondlarımı.
On altın.
Diamondlarımı canım diamondlarım. Yasin blok var mı?
Artık. Kanka kız beni seviyor.
Yasin blok var mı blok?
Gel var.
Ver çabuk ver, neredesin?
Altının oradayım, gel.
Nerede altının orada? Ortada mısın?
Hayır. Bizim bizim adadaki altını açtık salak.
Ya Johnny oha, ben diamond toplamışım hala adam altın diyor.
Markete gel, marketin oraya gel.
on iki tane altınım var be.
Salak ben altını açtım, ne diyorsun sen?
Ya şu kö e, şu
Kanka marketin oraya aç, attım.
açlıktan gebereceğim ben, geliyorum.
Kim topladı lan bu altınları? Gel abi çabuk. Ya Batu gel şu marketin önüne de al şu taşları mal. Yumurtayı bile kaplamadık ha.
Ya üf, yumurtayı kaplamana gerek yok ya.
Yumurta kap. Kanka dur gel gel.
Johnny geliyorum çabuk. O, bizim base'deyim.
Gel gördüm gel.
Ortaya hemen gel.
Gel gördüm seni, arkandayım.
Ver havuç ver. Ben gideceğim diamond açacağım.
Al şunu.
Bana yalvarın.
Al, al şu.
Mal havuç.
Al şu. Diamond.
Bana ne lan, ben gideceğim diamond açacağım, ben alacağım hepsini. Şaka yaptım lan, alamadım ki diamond.
Tamam aç. Kanka ben şu an demir kılıç alıyorum.
Beyler herkes chat'e baksın.
Demir kılıç aldım.
Videoyu izleyenler.
Kanka sana da alayım mı?
Ne?
Sana da demir kılıç alayım.
Yasin ben gittim ama ortaya hiç chat, e, senin kafan parlıyor.
Hadi lan.
Ha, ben hiç e,
Aa, evet. Kafamın üstü parlıyor. Niye? İlginç. Kanki. Johnny.
ne?
On elmasın var mı? Altın üç level yapalım.
Oğlum ben elmas almadım diyorum. Hala elmasım var mı diyor.
Elindeydi lan, gördüm. Sen kimi kandırıyorsun?
Ben ortaya gidiyorum beni.
Hı?
Ben ortaya gidiyorum. Git diamond topla, git diamond açtım git.
Bekle bekle. Ben de geliyorum, bekle.
Diamond açtım git topla ya.
He, diamond açmıyor, söylesene. Adam.
Neredeydi oğlum benim yaptığım yol?
Oğlum adam diamond açmış ya.
Ya siz noob olduğunuz için.
Sen. Ya elmas da üç saatte bir çıkıyor ya. Şuradan altın top. üç tane çıktı.
Yasin bizden başka giden yok mu ya?
Batu bekle. Kendime set çektim, zincir set. Uf.
Yasin.
Abi diamond burada kaldı aldım. <laughs>
Yasin çabuk gel, bende adamlar var, bende hiçbir şey yok.
Kanka geldim. Yettim.
<gasps> Kaç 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 kaç, adam set yapmış geliyor. Kaç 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 kaç.
Yettim canım.
Kaç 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 kaç.
Tam modu. Bak.
Kaç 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 Yasin ben kaçıyorum.
Batu geldim kanka.
Çabuk sen ses set yaptın mı?
Her zincir setim var gel. Bizim base'e kaç.
Geç on üç tane diamond kaçıyorum ben.
Kanka gel bizim base'e kaç kaç kaç. Ananı sat. Oh, ölmedim.
Salak! Ölür mü?
Allah benim belamı versin, bloğum da yok.
Aşağıda kaldı değil mi? Açtı aşağıya. Mal sen kendini öldüğün için itemlerin gitmiyor.
Ha, gitmiyor mu?
Yok ben öyle biliyorum.
İnşallah gitmez, öyle gider. Heh.
Ne aldın ki?
Tamam tamam gitmiyor. Blok alayım ben ya. Yumurta ver. Ya abi toplama şunları ya. Ben biriktiriyorum. iki level yapmışım, bana şey yapıyorsun.
Şş, Yasin. Şş. Yasin bak şimdi bana iyi bak.
Kanka ok yay al bari. Ben golden apple alacağım. O demir almış bir hiç. Ver lan diamondları, döverim seni.
Bana ne lan, kılıcımı da alayım vereceğim.
Yok ya, otuz iki diamond'da şey alacağım. Diamond kılıç alacağım.
otuz iki değil lan, on iki ne?
on iki. Kanka otuz ikiye şeyli al. Enchantlı al daha iyi. Ben kazma alayım, kırmaya gideceğim kanka.
Tamam ondan mı alayım? Kanka bunu yükseltirim.
Ha. Kanka T N T alayım mı?
Vay.
<laughs> Çok büyük kop.
Ya of ben otuz ikiye kadar beklemeyeceğim. Normal diamond alacağım.
Tamam, diamondları ben toplayayım.
Hayır hayır toplama. Alacağım lan. Salak sen.
Bana ne?
Ya malsın sen.
Seni döverim görürsün.
Ha döversin.
Ha dur, gold apple alacağım. Sana da vereyim mi?
Ver.
Aha vereyim.
Verme lan, ne yapayım?
Vermeyeceğim ben.
Verme lan.
Vermeyeceğim ben. on üç tane gap'im var, al vereyim kardeş payı.
Verme.
Gel kardeş payı.
Bir dakika.
Al kardeş payı.
Blok aldım evet.
Al şunları.
Dur.
Kardeş payı.
Ve şimdi sen beni gör ve sana lazım mı şey?
Bana diamond lazım.
Bekle vereceğim birazdan.
Set alacağım. on tane ver bana.
Yasin.
on tane set, on tane diamond ver.
Yürü git lan, dört tane var zaten bende.
At hepsini.
Ve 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 ve.
<laughs>
<laughs>
Vay çok zengin. İki tane daha gerek.
üç level yapayım mı lan?
Neyi?
Diamond.
Yaparsan iyi olur. Daha hızlı toplarız.
Kanka ilk önce kendime bir set çekeyim mi?
Daha hızlı toplarız en azından.
Aynen lan dur. iki level yap. Setim varsa. Level yap. Yaptım canı üç level.
Johnny sen yap.
Kanka ben şu an kendime ok daha yapıyorum. Kendime enchantlı diamond kılıç alacağım. Sana yok.
Johnny gel.
Kanka bekle, diamond toplu. Benim elmas kazmam bile var. Kanka kimse kalmadı yalnız he.
Johnny gel şu havuçları al.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Yandık.
Hı?
Eflatun'dan ikimiz kaldık sadece.
Bir şey olmaz. Yo, normalde öbür kız da olması lazım. Johnny şu havuçları al.
Hayır hayır. O... Elin elenmiş kanka.
Demek ki oyundan çıktı, neyse. Oğlum kimsenin yumurtası patlamamış, sadece turuncuların patlamış ya.
Aynen.
Büyük kapışma bizi bekliyor.
Eğlenceli olacak.
Birazdan biz, ben kaçarım. Blok alayım da. Kanka ben fazlasıyla blok falan aldım ha.
Kanka ben şu an kendime zırh alacağım. Diamond kılıç almıyorum.
Bir dakika. Pasta ne kadar lazım?
Pasta alma, ben bir tek aldım kanka. Demir setim ben, oh yeah. Ben de demir setim artık.
Oo, kılıcı nasıl?
Demir.
Demir al, diamond'dan yap bir tane, gidelim. Ben gidiyorum ortaya.
Kanka Golden Apple'ın var değil mi?
on dört tane.
Tamam benim de altı tane var. Gidip alacağım şimdi.
Ben ortaya gidiyorum. Gerçi biz geliştik de.
Aynen kanka iyi oldu.
Benim ortaya gitmem çok iyi oldu başta.
Aynen iyi ki gittin ha. Ha.
Ya ben işte siz noobsunuz, bilmiyorsunuz yani.
Dur. Kanka ben diamond kılıç almıyorum, ben ok alıyorum.
Ben şuraya şöyle koyayım da güvenceli gidelim. Düşersin sen şimdi aşağı.
Kim düşüyor lan, ben mi?
Daha demin düştü lan.
Kanka ben <laughs> ok alacağım. Tamam. Kanka şimdi okla yapacağım, adamları düşüreceğim. Ençli ok yaptım. Kaç tane yapabilirim? seksen, altı, üç, beş, yedi tane daha olsa.
Oha. Yasin on beş tane diamond aldım, geliyorum.
Kanka koş. Bana bana elmas kılıç al.
on altı diamond, bir dakika ya, ben gelmeyeceğim hemen. Sen ortaya gelebilirsen gel.
Kanka dört altmış dörtlük okum var.
Bir dakika şöyle bir düzenleme yapalım. Seni ah dur atma. Sen bir.
Yasin ortaya kimse gelmemiş lan.
Sen iki. Sen üç. Kanka adam geldi.
Nereye?
Gold Apple'ı yedim. Adama dalıyorum.
Bizim base'e mi geldi?
Evet kanka dur. Kılıcı alamadım. Kılıcı alsam adamı öldüreceğim. Abi nasıl öldüm ben ya? Adam
Neyi vardı adam? Güçlü mü?
deri set kanka.
Oho ben şimdi geliyorum bekle.
Kanka benim mouse bozuk ya. Kılıcı çekemedim lan.
Evet Yasin evet. Lan.
Neredesin lan?
Ortadayım. otuz tane şeyim var. Yellow.
Kanka şu an tek kalma arkasındayım.
Ne?
Arkandayım.
Arkamdasın.
Aa hayaletim ben.
Öldün mü?
Evet.
Aferin sana aferin. Ha, çok güzel oldu.
Aynen.
Yasin noobsun işte noobsun.
Seni bir sen görürsün beni. Ya şuradan şuraya şöyle atlayacaksın işte.
Salak bu kadar diamond'ım falan var.
Ya ben sana yol yaparım.
Ha, yaparsın.
<laughs> Kanka.
Bizim base'de adam falan var mı?
Burası kırmızı olmuş. Bizim kişi. Kırmızı mal. O bayrakları öyle. Kanka yumurtayı kimse erişemez biliyorsun değil mi?
Kimi?
Aa bizim yumurtayı kırmışlar.
Evet.
Ölme. Batu sakın ölme. Bizim base'de bir adam var.
Diamond nerede lan?
Ha senmişsin kanka.
<laughs> Salak.
<laughs>
Diamond. Yasin ölmeseydin sana diamond. Oha. Yasin kırk dört tane diamond.
Kanka enç, ençli şey al.
Kılıç.
Ençli diamond al. Kılıç.
Kılıç alacağım.
Aldın mı?
Yes, on iki tane daha diamond'ım var.
Aferin. Adam.
Okla, okla yay ne kadardı?
Hı?
beş aldım. Altın nerede lan bizim altın nerede? Aldım.
Kanka altında nereden baksan bir altmış dörtlük var. Abi o kadar dört altmış dörtlük okla öldüm ya.
Burası karardı.
Hı? Ne? Kendi base'imde öldüm ya. Bir deri setli adam, taş kılıcı vardı.
Oh yeah.
İnsan bir enişliyle fotoğraf çekilir.
Kardeş biz alışırız böyle enişlilere yani ya.
Enş, enişlisi bile yok bana alışık diyor. Gel fotoğraf çekelim.
Çekme. Çekme tamam çekme tamam çekme ya.
Tamam çek.
Okulu da aldım.
Demirleri topluyorum fakir.
Ne? Ya şu diamondları toplasam mı toplasam toplamayacağım ya, çok zenginim.
Neredesin lan? Nereye bak?
Oğlum sadece enflasyon ya o.
Aa, kanka diamondları topla. <laughs>
Niye?
İkişer ikişer çıkıyor kanka. <laughs>
Bir dakika, diamond set var mıydı?
Yok kanka.
Ya niye yok ya, alırdım vallahi.
Ok aldın mı ok?
Yes.
Tamam. Very good.
Yasin niye öldün ya? Bayağı geliştim ya.
Kanka ben de gelişmiştim ya.
Yasin bu senin için ok atıyorum.
Kanka arkandayım, kafandayım.
Ne yapıyorsun lan kafamı?
Sağa vuruyorum şu an.
Ay canım yanıyor.
İçinden pembe.
Bizim ortaya gideceğim ben.
Kanka sana şaplak atıyorum.
Terbiyesiz. Adamlar gelişmiş mi?
Şaplak şaplak şaplak.
Git ona bak.
Tamam bakayım. Kanka şu anda pardon. Bakalım açık mavilere gidelim bakalım.
Aynen madene bak, onlar iyi gibi.
Kanka açık mavide üç kişi var o yüzden.
Nasıl, geri set falan mı?
Kanka ortadaki diamondlara bak. iki altmış dört var neredeyse.
Ben sana dedim ya kimse almamış.
Almamışlar. Of altına bak. Yok. Kanka şu an senin engel yeşil, kırmızı, açık mavi var. Ben şimdi gideyim bu açık mavi.
Ne oldu? Oha.
Kanka açık maviler obsidyenle kapatmış ha, haberin olsun.
altmış dörtlük diamond'ım var.
Vallahi şeyle obsidyenle kapatmışlar adam. Ve adamlara bakayım.
Öldüm. Ben adamı görmedim ya.
Hepsi demir abi. Bir tane bir tane deri set var.
Adam hack. Öldüm öldüm. Adam hackti. Gerçekten hackti yani.
Gel bir el daha atalım.
Yok kanka. Neyse beyler, bu videoda bu kadardı. Abi hack'e bak ya. Adam iki vuruşta beni öldürdü ya. Aynı. Iron set ve aynı kılıcımız vardı adamla.
Golden Apple yedin mi kanka?
Hayır yememiştim. Adamı görmedim ki oğlum. Bir vurdu, canı neredeyse bitmişti zaten. Bir kere daha vurdu, öldüm. Ben adama vuramadım bile.
Batu.
Neyse. Heh.
Son bir kez ben mavilerin çatısından atlayacağım. Gel mavilerin çatısına beraber atlayalım, video öyle bitiririz.
Yok ya ben gelmem şimdi, oraya kadar gelemem.
Herkes var. <laughs>
Al lan geliyorum, hadi geldim hadi.
Ben de geldim. Gel.
Mavilerin çatısında mısın?
Evet.
En üstte misin?
Evet bayrağın üstünde.
Bekle. Şu an ben onun en üstündeyim.
Ben kırmızılardayım galiba. Evet.
Bir dakika oğlum, lobiye döneceğim.
Tamam kanka ben de.
Beyler adam hack'in babasını yapmış ya.
Yasin yanıma gel de birlikte sonlandıralım videoyu.
Kanka hadi bit bitir de git.
Canım sıkıldı, adamlar hack çıktı.
Tamam. Gel gel sen beraber gel böyle. Gel yanındayım.
Beyler oğlum yanıma gel. Adam hack çıktı ya. Oğlum benim içime girme. Aynen. Ya o içime giriyorum. O zaman adam hack çıktı beyler. Neyse bir dahaki Minecraft bölümünde daha iyisini bir yaparım. Neyse beyler, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.